NASA'nın e, insanları korkutan her zamanki gibi e, hatta dehşete düşüren bir uyarısıyla başladık. Daha doğrusu günün biraz ilerleyen saatlerinde. NASA şöyle bir açıklama yaptı. E, Güney Amerika ile Atlantik e, Okyanusu'nun güneyindeki manyetik alanın zayıflayıp çökmeye başladığını, bu nedenle dünyanın manyetik alanında bir takım zaaflar meydana geldiğini söyledi. Bu ne anlama geliyor? Önce size manyetik alanla ilgili kısaca şöyle bir geçelim. Ee, her zaman hepimizin bildiği bir bilgi ama hatırlamamızda yarar var. Dünyanın manyetik alanında, üst manyetik alanında erimiş e, demir var. Yani demir eriği var. Biliyorsunuz demir dünyada olmayan bir madendi. Çok eski çağlarda, dünyanın ilk e, var olduğu zamanlarda. Daha sonra e, bir şekilde meteor olarak gelip dünyaya çarptığı ve e, dünyanın e, çekirdeğine yerleştiği e, öne sürülen, e, iddia edilen, bilim adamlarınca kabul edilen, e, varsayılan bir olgu. Bu eriyik, demir eriği e, spiral biçiminde dönüş yapar, spiral olarak dönüş yapar e, ve bu dönüşte dünyanın üstünde, yani e, evrene açılan bölümünde, üst bölgesinde görünmeyen bir manyetik alan, bir kalkan oluşturur. Bu nedenle dünyaya dışarıdan gelecek olan, gelen daha doğrusu küçük göktaşları, hatta büyük göktaşlarını parçalama, e, hatta onlar parçalandıktan sonra yanarak dünyaya düşmesine sebep olur. Böylelikle gelen tehlikeleri engeller, küçükleri de yok eder. Daha buraya düşmeden tamamen parçalar, yanarak yok olmasına sebep olur. Daha doğrusu bizim koruyucu alanımızdır. NASA'nın yaptığı uyarı bu yüzden hakikaten gerçekten korkutucu. Peki NASA bu uyarıyı neden şimdi yaptı? Bu soruyu ben soruyorum. Aslında ben bu olayı beş yıldır biliyorum. Dünyanın manyetik alanının zayıfladığını o bölgenin e, bilim adamları yıllardır açıklıyorlar zaten. Ama tabii ki medyada küçük küçük yer buluyor, hatta bulmuyor. Ancak e, bilim dergilerinde, e, bir takım uluslararası işte bilim dergilerinde, bizde de bir takım bilim dergilerinde e, haber olarak yer alıyor ama e, tabii biliyorsunuz onları takip etmekle ilgili bir olay. E, gerisini söylemek, konuşmak istemiyorum. Her zamanki sıkıntımız, yani okumakla, araştırmakla ilgili sıkıntılı bir ülkeyiz. Sonuçta bugün Türkiye'de çok sansasyon yaratan bu açıklama aslında yeni değil. Yıllardır var. Yıllardır var. Ee, gerçekten dünyanın manyetik alanı zayıflıyor. Zayıflıyor. Ee, bu nedenle de e, güneş ışınlarının bir takım zararlı etkileri de dünyamıza çok daha kolay ulaşmaya başladı. Şimdi e, buradan ne çıkartabiliriz diye bakıyorum, bakıyorum. E, ne çıkartabiliriz biliyor musunuz? Yakın gelecekte dünyada meydana gelmesi şu an e, komplo teorisyenlerince ortaya atılan, aslında gerçeklik payı çok yüksek olan elektrik kesintileri dünya çapında, internet ve elektrik kesintileri anlamına da geliyor bu. Yani NASA ileride yapılacak olan büyük dünya çapındaki elektrik kesintilerine sanki bir ön hazırlık yapıyor gibi. Aksi takdirde dört yıldır niye açıklamadınız diye insana sorarlar. Bakın, birileri bizi gözetliyor diye bir eskiden program vardı. Ee, daha sonra bu program bir takım yaşanan e, rezaletlerden sonra kaldırıldı. Bunun yerine NASA bizi gözetliyor diye son derece gerçekçi bir program kondu. Evet, NASA tarafından gö- gözetleniyoruz. Peki NASA tarafından gözetlenmemiz e, ne anlama geliyor? İnsan davranışları verileri oluşturuyor. Alışkanlıklarımız, internette girip çıktıklarımız, korkularımız, acılarımız, her şeyimizi kaydediyorlar. Bunları kaydettikleri için şu an can damarımızdan vuracak bir açıklama yaptı. Demek ki elektrik kesintileri kapımıza geldi. Bu anlama geliyor. Dünya çapında büyük bir elektrik kesintisinden söz ediyorum. Yanlış anlaşılmasın, bölgesel konuşmuyorum. Ve aynı şekilde dünya çapında internet kesintilerinden. Peki internet kesintileri konusuna nereden bu konuya vakıf olduğumu soranlar olabilir. Şöyle anlatayım. İnternet kesintilerine e, gene aynı şekilde bilim dergilerine bakarsanız Elon Musk'ın gönderdiği uyduların büyük bir kısmı şu an bozuldu. Güneşin zararlı etkilerinden, ışınlarından dolayı. Bunu birçok insan bilmiyor. Elon Musk'ı gökyüzüne çıkarmakla meşgul oldukları için uydular bozuldu. Yani şu an planladıkları dünyaya e, internet yağdıracakları, bedava vereceklerini iddia ettikleri uyduların büyük çoğunluğu bozulmuş durumda. Dolayısıyla e, buna da bir kılıf hazırlamış oldular şu an itibariyle. Elektrik kesildiği zaman internette tabii doğal olarak hepsi birlikte kesilecek ve doğal olarak yaşayacağımız olaylar ne biliyor musunuz? Bir kaos. Zaten kaos hedefleniyor. Ee, Illuminati'de yer alan on üç ailenin küresel dünya, tek dünya devletine giden yolda hızla gidiyoruz. NASA bu on üç ailenin bir şekildeki uzaydaki temsilcisidir. Yani bize öyle anlatılan, hani uzaylı anlamda söylemiyorum. Ee, bizim dünyaya bakan, hani dünyanın e, artık şey olarak, otorite olarak kabul ettiğimiz NASA, kabul edilen NASA, kabul ettiğimiz demeyeyim, e, bize korkuyu pompalamaya devam ediyor. NASA bunu uzun süredir yapıyor. Artık e, eskiden gizlice, hani çok fazla duyurmadan yapan NASA, dikkat ederseniz iki bin yirmide pandemi süreciyle birlikte korkutan, e, insanları E, kaosa, böyle duygusal bir ne derler, e, dalgalanmaya iten bir takım açıklamaları kasıtlı olarak yapıyor. Çünkü dünyadaki kaosun devam etmesi gerekir. Bir taraftan pandemi devam edecek, bir taraftan da e, zihinlerde kaos devam edecek, korku devam etmek zorunda. Korku devam etmezse dünya devletini kuramazlar. Peki ben buna e, örnekleme yapmak istiyorum. Elimde bir notlarım var, biraz notlarım var. Onları açayım size. NASA iki bin on dokuz yılında bir yetkili açıklama yaptı. Bu resmi bir açıklamadır. E, girin internete bulacaksınız. üç yüz kırk metre çapında bir göktaşı iki bin yirmi dokuz yılında dünyanın otuz bin kilometre yakınından geçecek. Bunun anlamı şu. Bizim için çok büyük bir rakam otuz bin kilometre ama uzayda gerçekten teğet geçecek kadar küçük bir rakam. otuz bin kilometre e, yakınımızdan geçecek olan bu e, göktaşının dünyaya çarpma ihtimalinin de olduğunu özellikle vurguladılar. Aslında tabii ki her zamanki gibi geçip gidecek olan bir göktaşı ama korku pompalamak amacıyla iki bin on dokuz yılında bu açıklama yapıldı. Peki e, bu göktaşına verdikleri e, ismi merak ediyor musunuz? Söyleyeyim çünkü çok önemli bir takım doneler açısından, ipucu açısından. Apophis. Apophis kimdir biliyor musunuz? Nedir yani? Eski Mısır kaos tanrısı. Bakın dikkat edin, kaos teorisi diyorum. Aynı zamanda da bu şeye verdikleri isim, göktaşına verdikleri isim Apophis. Kaos tanrısının adını veriyorlar. Veren NASA. Peki NASA'dan ikinci bir örnek daha vereceğim size. NASA Uzay Kaşifleri Yakın Dünya Nesneleri Başkanı Thomas Jones bu yılın başlarında, bu yılın başlarında pandemiyle birlikte bir açıklama yaptı. Virüs salgını asteroid çarpışmasına hazırlık açısından iyi bir çalışma oldu dedi. Bakın yüz binlerce insan ölüyor. Amerika'da en fazla can kaybı var. Açıklama yapan adam Amerikalı. İyi bir hazırlık oldu, antrenman oldu diyor. İnsan hayatının ne kadar bunlar açısından değerli olduğuna ve artı gelecekteki planların ne kadar karanlık olduğuna bakar mısınız? Bir örnek daha veriyorum. NASA Gezegen Savunma Ofisi yöneticilerinden Lindley Johnson. İnsanlık gelecekte pandemiyle yüzleştiği gibi şimdi gelecekte de yıkıcı bir asteroidle yüzleşecek. Bunun kurtuluşu yok. Tedbir almak yerine Uzay Savunma Birliği kurduk, kuracağız, hepsini yok edeceğiz diyen NASA insanları bu şekilde tehdit etmeye devam ediyor.
Açık açık konuşmak gerekirse NASA'nın bugün yaptığı açıklamayla birlikte NASA bize şunu söylüyor bugün. Diyor ki çok yakında başlayacak olan elektrik kesintilerine hazır olun. Aslında hazır olun demiyor, kaçın diyor. Nereye kaçarsanız dünya küçük, kaçamazsınız diyor. Onlar kaçacak. Onların dağların altında kendilerine ait tünelleri var, büyük şehirleri var. Onlar orada çok rahat yaşayacaklar. Bütün sıkıntıyı bizlere çektirecekler. Bunun amacı dünyada kaos çıkartmaktır. Dünyada kaosun yürümesi lazım. Bakın şu anda pandemi aşaması birinci aşamaydı. İkinci aşamada ekonomik çöküntüler gelecek çok yakın. Tarihi olarak da şöyle vereyim size. Ee, Amerika seçimleri bittiği zaman kaos teorisinin ikinci ayağı devreye girecek. Büyük şirket ve banka iflasları devreye girecek. Paranın büyük ölçüde kağıt değerine düştüğünü göreceğiz. Altının bir şekilde nerelere çıktığını hep birlikte göreceğiz. Ben borsacı değilim. Borsadan da hiç anlamam. İstanbul'da yaşıyorum ama borsanın nerede olduğunu da bilmem. Size yatırım yapın demiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın, yatırım önerisi yapmıyorum burada. Sadece geleceğe bir şekilde anlatmak istiyorum. Yaptıkları artık o kadar aleni ve açıktan ki e, insanlarla alay eder gibi davranıyorlar. İşte Ekonomist dergisinin biliyorsunuz alay eder gibi yaptığı e, kapaklar, karikatürler e, hala belleklerimizde, hala da yapmaya devam ediyorlar. Yeni yıl için hazırladıkları bir takvim var. O takvim iğrencin de ötesinde görsellerle dolu. Onlara hiç girmeden konuya dönüyorum. Edward Snowden. Bu ismi birçoğunuz duymamış olabilir. Edward Snowden N S A ajanıydı. N S A e, Amerika'da C I A'den daha tehlikeli olan, öldürme yetkisi olan insanların birlikte çalıştığı e, sa-, siber savunma ve saldırı amacıyla kurulmuş bir birimdir. Çoğu kişi N S A'nin adını nadiren duyar, belki bazen filmlerde duyarsınız, çok da anlamlandıramazsınız. N S A Amerika'nın en tehlikeli, C I A'den çok daha üst, e, düzeyde yetkilendirilmiş bir kurumudur. E, Burada görevli olan bu şahıs Edward Snowden iki bin on beş, on üç yılında Rusya'ya sığındı. Rusya'ya sığındığında bir takım itiraflarda bulundu. Bunlar direkt açık açık dünya medyasında yayınlandı ama her zamanki gibi ülkemizde göz önüne alınmadı. Oysa korkunç itiraflardı bunlar. Ne diyor Edward Snowden biliyor musunuz? Biz Echelon, yani NASA işbirliğiyle oluşturduğumuz Echelon, Tanrı'nın gözü sistemiyle hepinizi gözetliyoruz. Önemli ya da önemsiz insan olmanızın hiçbir önemi yok. Sizin tüm verilerinizi dosyalıyoruz. Ya gelecekte sizin aleyhinize kullanmak üzere. Dayanamadım, kaçtım ve Rusya'ya sığındım demiştir.
Rusya'ya sığındığında Rusya böyle çalışmalar yapmıyor mu? Ona da ayrı bir tabii parantez açmak gerekir. Her ülke artık bizleri gözetlemek, veri toplamak ve bu elde ettiği verilerle bizleri yönetmek üzerine çalışma yapıyor. NASA'da bu işin korkunç, en korkunç parçalarından birisi. Elon Musk da bu işin görünen e, yüzü, daha doğrusu servis ettiklerinden biri. E, yani çok fazla dikkate alınmaması gereken, aslında bütün parasını şu anda elde ettiği servetini de sadece Pentagon'dan sağlayan bir adam. Yani daha doğrusu onlarla birlikte ortak çalışmasa bir e, teneke haline de dönüşebilir. Onlarla çalışmak zorunda olan bir adam. Zaten kendisi de bu durumdan çok memnun. Konuya direkt dönecek olursak bizi bekleyen tehlikeleri kısaca size özetle, özetledim. Yani burada e, söylenen değil, söylenenin arkasındaki e, görmedik, duymadıklarımızı size anlatmaya çalıştım. Aslında bize duyurmak istemediklerini ama bilinçaltımıza soktukları korkuyla birlikte ne demek istediklerini bir şekilde açıklamaya çalıştım. Bu şuna benzer. Ee, subliminal mesajlarla dolu bir resimde siz ana konuya ya da filmde ana konuya öbeklenmişken e, arka planda yer alan öldür, yok et, tüket, harca sözlerini mesela göremeyiz. Biz ana kahramana bakarız, ana çizgiye bakar, geçer gideriz. Şu anda NASA onu yapıyor. Şu anda NASA bize çok açık biçimde sinyali verdi. Yakın gelecekte güneşin zararlı ışınlarını bahane ederek bütün dünyanın elektriği kesilecek, interneti kesilecek. Şimdi bunun doğruluk payı ve yanlışlık payı tartışılır. O zaman ben bir tek şey soracağım bu işi uzmanlarına bırakarak. Ee, her şey iki bin yirmi yılında, bu tür söylemler, bu tür açıklamalar iki bin yirmi yılında başladı. Neden iki bin yirmi yılında başladı? Neden iki bin on dokuz, on sekiz, on yedi, on altıda değil de iki bin yirmi yılında NASA bu şekilde tehditkar paylaşımlar yapmaya başladı? Neden biliyor musunuz? Çünkü iki bin yirmi o Illuminati'ye sahip piramidin üstündeki on üç ailenin planladıkları yıldı. Aynı zamanda I D iki bin yirmi iki bin on dörtte kurulmuş Dünya Devleti, Dünya Vatandaşlığı üzerine kurulmuş olan platform da iki bin on dörtte kurulduğu halde düşünün, I D iki bin yirmi olarak isim almıştı ve şu anda da son hızla, e, insanların yüzlerini, göz retinalarını, parmak izlerini kaydederek yeni kimlikler oluşturuluyor dünya devleti için.
Benim NASA'nın bugünkü açıklamalarıyla ilgili size anlatacaklarım bu kadar. Korkmayın, hiçbir şekilde korkmayın ama e, bilinçli olun. Çünkü yapacakları iş güneşten gelen tehlike değil, büyük olasılıkla kendileri yapacak. E, suçlu da tabii ki güneş olacak. Güneşin dili yok, konuşamıyor sonuçta. E, bunların hepsi oluşturulacak olan o ekonomik büyük batmalardan sonra, büyük finansal bataklardan sonra meydana gelen işsizlik, açlık ve tarım topraklarındaki daralma ve su kaynaklarındaki daralmayla birlikte yaratılacak kaosa kaymak olacak tarzda bir elektrik kesintisi, hatta belki zaman zaman daha da devam edecekler bunu yapmaya. Sonuçta bunların hepsine hazırlıklı olmak durumundayız. Burada bizim yapabileceklerimiz sınırlı olmakla birlikte e, tabii ki iş devletin, devlet aklına düşmektedir. Devlet aklının tedbir alması gerekmektedir. Adamlar sinyali veriyor. Aslında yapacaklarını hiç saklamıyorlar ki. Bütün olay buradan kaynaklanıyor. Bu kısa videomu izlediğiniz için size teşekkür ediyor, sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.